Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle birlikte tekrardan Cuphead oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben video dışı birazcık oynadım oyunu. Bir boss falan geçtim. Bir boss geçtim. Yani bir boss geçtim gördüm. Hem de çok kolay, en kolay boss'u geçtim. En kolay boss'u geçtiğim. Yani oyuna hiç görmeyenler falan olabilir. Onlar onu bile geçemeyenler var. En kolay boss'u bile ya. Çok kolay abi ya. Onu geçemeyenleri göstereyim ben. Bir de ondan sonra bu videomuzda iki tane boss göstereceğiz. Benim geçtiğim boss yani en kolay boss. Guppy Ground ya da bugün bir boss, aynen bir boss göstereceğiz. Arkadaşlar ben Heart aldım. Ekstra bir can veriyor. Bu Speed'i biliyorsunuzdur. Ben onu almıştım. Boss'umuz Guppy Ground adı. Guppy Ground. Guppy. Vurdu ya. Gel lan. Esal ağır alırsam ağlarım. Lan ağlamayız, ağlamayız. Artık ağlamayız. Vah. Vah. Arkadaşlar bu tuzak kurabiliyor bazen. Aa, adam vurdu. İkisi de. Şimdi artık içine içine vurabiliriz. Ne oldu? Ne oldu? Adam vuracağım. Gel lan. Adam. Bak bak vuracak şimdi arkadaşlar. Hey! Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Yürü git. Hadi. Arkadaşlar video çok kısa olacak lan. Hop. Beni yedirmezsin ona. Bakın arkadaşlar. Ve yendim. Knockout. <laughs> Ya çok kısa oldu ama. <laughs> Bakalım kaç olmuşuz. Yeah. Skill level. B eksi ne alaka lan? Nereye git? Neyse arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aa, fotoğraf da aldık lan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.